Selamünaleyküm. Benim adım Vedat Daşdan. Aslen Iğdırlıyım. Ben de bir merakçıyım. Yıllardan beri kuş beslerim. Bunlar benim emek verdiğim kuşlar. Beyazlarım, çikolatalarım. Burada bir kan var. Çikolatalarla bozlar. Bunların hepsi birbirinden çıkma. Bunlar bir soy. Bunlar da benim mavilerim. O beyaz da mavilerden çıkma. Ondan sonra bunlar cumartesi günü Necdet abinin orada ihaleye çıkacak kuşlar. Güvendiğim kuşlardan birer çift seçip ayırdım. Necdet abinin mahcup olmaması için. Necdet abi gerçekten benim değer verdiğim birisidir. Burası da bir ayrı kümes. Burada genelde yavru alıyorum. Yıllardır ben bu kuşlara emek veriyorum. Hepsinden uçurduk. Ne olduğunu gördük. Sonuna kadar arkasında durduk bu kuşlar. Hakikaten büyük kuşlar. Yılların emeği var burada. Burada da erkeklerim var. Damızlık erkeklerim. Şu kuşum benim on beş yaşında. Bu kuş on beş yaşında.
Bunlar benim damızlık erkeklerim. Şimdi gelelim Necdet abiye. Seçtiğim diyeyim, güvendiğim kuşlardan, ayırdığım kuşlardan birer çift birer çift Allah nasip ederse hepsinden ayırdım. Bunlar cumartesi günü ihaleye çıkacak kuşlar. Şimdi takım takım yapacağım, göstereceğim. Şöyle bir takım. Bu ikisi kardeş. Sonuna kadar arkasında duracağım kuşlar. Bu ikisi de ayrı bir takım. Bunlar hep arkasında duracağım kuşlar arkadaşlar. Bu da ayrı bir takım. Bu da ayrı bir takım. Erkek uçtu oynadı. Bu da böyle ayrı bir takım. Dişi uçuruyorduk. Dişi yarım kaldı. Artık alan arkadaş devam ettirsin. Bu takımın da sonuna kadar arkasındayım. Kepezli olan erkek, düz olan dişi. Hakikaten efsane kuşlar. Çok güzel oynuyorlar. Bunların hem adetleri çok hem metrajları çok, bir de çok seri hayvanlar. Bu da böyle bir takım.
Takkalı olan erkek, öbürü düz. Çok güzel hanım hatun bir dişi. Çok sağlam ırktır bunlar. Yıllardır emek verdiğim kuşlar. Hiçbir zaman yanıltmadılar beni. Bu da ayrı bir takım. Boz benekli erkek, boz dişi. Bunlar da çok güvendiğim kuşlardandır. Ben bilerek en güvendiklerimden veriyorum ki Necdet abiye karşı mahcup olmayayım diye. Bu da böyle bir takım. Bu dişi deliler delisi. Böyle pratik kanat çalıştıran kuş kolay kolay zor bulunur. Göndereceğim kuşlar bunlar. Alan hayrını görsün. Hakikaten iyi kuşlar alan alacak. Allah'a emanet olun.